Nüfusun tanımında belirli bir alan içerisinde yaşayan insan sayısı arkadaşlar. Aynı zamanda zamanla bu değişir. Nüfusun özelliklerine gelelim. Nüfusun özelliklerinde nüfusun yapısı. Yapısı deyince aklımıza ne gelir? Cinsiyet. Ve bu özelliklerin hepsi grafiklerle ifade edilebiliyor. Bunu ben zaten grafikler daha sonra yapacağız. Etkileri nedir nüfusun etkileri? Asker sayımlarında veya ülkenin ekonomik kalkınmasında veya nüfusun tüm yapısal özellikleri birçok şey etki yapıyor. Mesela nüfus diyelim ki okuryazar oranı çok yüksek, okuma oranı çok yüksek diyelim daha doğrusu. Ne olacak? Bunun ekonomiye etkileri olacaktır gibi birçok konuda, yani her konuda aslında etkisi vardır. Çok detaya inmiyorum. Daha önemli şeyler var çünkü. Nüfusun dağılışı ne demektir? Bir ülke içerisinde nüfusun düzenli veya düzenli olmamış bir dağılışı olabilir. Mesela Türkiye'ye örnek verdiğimiz zaman batı bölgelerimizin daha nüfusun yoğun olduğunu görüyoruz. Çünkü oralar daha alçak, doğu bölgelerimiz yüksekti. Dolayısıyla dağılışında etkili olan bazı faktörler var. Şimdi dünya olarak baktığımız zaman arkadaşlar, dünyada ekvator çok sıcak. Şu orta kuşak dediğimiz yer nüfusun en çok yoğun olduğu yerdir. Çünkü burada hem karalar fazla hem de iklime uygun 4 mevsim yaşanıyor. Yani insan yaşamaya en uygun yer bu olduğu için orta kuşakta nüfus yoğunlaşmış, daha fazla olmuştur. Nüfus burada çok toplanmıştır. Su kaynakları mesela tarım yapıyorsan su kaynaklarına yakın olman lazım. Ulaşımı, beşeri faktörlere geldiğimiz zaman doğal ve beşeri diye ayırıyoruz burada. Su kaynakları, işte tarihi özellikleri gibi birçok faktör var dağılışta. Dünyada ve Türkiye dağılışına baktığımız zaman arkadaşlar bakın ekvator, şu bölge çöl. Şu bölge soğuk, iklimle ilgili bir dağılışta sıkıntı var. Nüfus orada az, seyrek. Şu bölge kurak, şu bölge dağlık. Himalaya dağları var. Sonra şu bölge çok ormanlık alan. Şu bölgede çöl var az bir şey. Şu bölgede de az bir şey çöl var. Şurada da az bir şey çöl var. Ama en temel şura en temel Himalaya dağları ve Orta Asya en temel olarak karşımıza çıkıyor. Bir de Avustralya'nın şu iç kesimleri çöl. Sıçrama dönemleri var. 3 tane büyük sıçrama dönemi var. Birisi alet kullanmaya başlayınca, yani taşlardan kesici aletler yapınca, avlanmak kolaylaşınca nüfus hızla artıyor. İkincisi tarım ve yerleşik hayata geçmekle beraber yine nüfus çok fazla artıyor. Çünkü niye? Artık insan daha rahat evinde sürekli avlanmak zorunda değiller. Nüfus artıyor. En büyük sıçrama da sanayi döneminde oluyor. Şöyle grafiğimiz olduğu zaman arkadaşlar normal şimdi nüfus şöyle artıyor, sıçrama oluyor, sıçrama oluyor ama sanayi döneminde çok fena bir sıçrama oluyor. Yani son 100 yılda nüfus 1 milyardan 8 milyara kadar çıkıyor, yani öyle düşün. Bu sanayinin etkisi. Nasıl oluyor bu? Sanayinin etkisiyle beraber, çünkü orada hani sağlık şartları gelişiyor. İşte hastane modernleşiyor. Ne oluyor? Ölümler azalıyor. Hem bebek ölüm oranları azalıyor. Hem de yaşlı nüfusun ölmesi zorlaşıyor. Öyle düşünün. Ve nüfus çok fena artıyor. Artış miktarı ve artış hızı çok önemli bir faktör. Bunu diğer videoma daha detaylı test çözerek bakın mutlaka.
Arkadaşlar şöyle bir grafiğimiz olsun bizim. Mesela şu nüfusun miktarı olsun bakın. Sürekli artıyor. Ama şu dönemde bakın artarken biraz az artmaya başlamış. Bu da ne anlama geliyor? Grafiğimizi şöyle şekillendirelim. Mesela artış hızı şöyleyken, hatta şöyle yapalım. Artış hızı şöyleyken artış hızı şöyle olmuş. Bakın şuradaki azalma nüfusun azaldığı anlamına gelmiyor. Bu artış oranıdır. Artış hızıdır. Hızı azalıyor. Nüfus yoğunluğu dediğimiz ise hemen bir örnek vermiştim derslerde. Otobüste taksi var ve içerisinde bunun insanlar var. Otobüste diyelim ki 6 kişi var, takside 5 kişi var. Hangisinde nüfus fazla? Otobüste nüfus fazla ama hangisinde nüfus daha yoğun? Arabada nüfus daha yoğun. Çünkü daha küçük bir alana insanlar sığmış. Dolayısıyla zaten nüfus yoğunluğunu, aritmetik nüfus yoğunluğunu alanla, yani toplam alanla, yani yüz ölçümüyle insan sayısına oranlıyoruz. Bakın burada nüfus fazla ama yoğunluk az. Arkadaşlar nüfus piramitleri çok önemli. Şöyle üçgen piramidimiz vardı bizim. Burada arkadaşlar yaşlı nüfus az. Nüfus piramidinin üst tarafı yaşlı nüfusu, alt tarafı doğum oranlarını gösteriyor. Doğumların fazla olduğunu görüyorsunuz. Gelişmemiş bir ülke. Burada yaşlı nüfusun fazla, doğumların azaldığını, yani normalde burası üçgen olsaydı şöyle olurdu. Burada baktığımız zaman yaşlı nüfus fazla olduğuna göre demek ki sağlık şartları gelişmiş ve gelişmiş bir ülke diyoruz. Doğumlar da azalmış. Burada ise doğum azalmış. Ancak son zamanlarda hızla artmaya başlamış doğumlar. Bu ülke muhtemelen nüfus politikası uygulamış diyebiliyoruz. Buradaki piramitte ise nüfus bakın sonradan bayağı bir azalmış doğum oranları. Nüfus azalmış demeyelim burada. Ha, bu da var. Onu da söyleyelim. Arkadaşlar doğum oranları azaldı diye nüfus azalacak diye bir şey yok. Burada doğum oranı azalıyor. Sonuçta nüfus hala artıyor. Yani sonuçta bakın böyle ayırıyoruz piramitte biz kadın erkek diye. Sonuçta bakın belli bir miktar doğum hala var. Artıyor yani nüfus. Nüfus azalıyor demeyelim. Doğum oranı azalıyor diyelim. Grafikleri şöyle pasta grafikler yaparlar. Böyle dilimlere bölerler. İki ülke veya iki tane farklı tarih verirler mesela. Diyelim ki ben şu bölgeye bakıyorum, bir de şu bölgeye bakıyorum. Grafikleri karşılaştırdığımız zaman mesela bu işte 10 yıl sonraki hali olsun. Der ki bu mesela işte tarımda çalışan nüfus der mesela. Burada bakın tarımda çalışan nüfus azalmış gibi gözüküyor. Dikkat edin, tarımda çalışan nüfus azalmadı. Tarımda çalışan nüfusun dağılımı azaldı, oranı azaldı arkadaşlar. Böyle şeylere dikkat edelim. Detaylarını linkini vereceğim videonun altına. O videomda izleyin arkadaşlar. Orada çünkü soru çözerek yaparım. Ben burada sadece konuları hatırlatmak için böyle kısaca hızlıca bir geçiş yaptım.